Aynen abi aynen. İnanılmaz yorumlar var ya. Vine'ın kralı falan demişler abi. Öyle bir şey olabilir mi ya? Yok yani, abarttılar iyice.
Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını. Aç hadi aç.
Hayır yemeyeceğim. Ya Allah aşkına yine mi Batman ya?
Yo.
Ya bir bitmedin ya. İyi akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sıcak gelişmeler var Türkiye'de.
Bitmedin ya.
Sonunda kaçırdık. Müşteri bizde.
Cocumuyor mu?
Bize ne amına koyayım?
Ananı sikeyim. Kardeşim sen ister misin?
Sıtarım kardeşim. Sesin de Haluk Bilginer'e benziyor.
La bir siktir amına koyayım. Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmem.
Louis, Louis, mom, mom, mami, mami. Hayır.
Cocuyor, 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 her yolu denedim bitmiyor.
Oğlum bu ne, Apache gibi olmuşsun.
Harbi mi? Bir saniye hemen hallediyorum. Hazırım abi, gidelim.
Hakan yeni saçın nasıl olmuş, beğendin mi?
Canım harika olmuş ya, dur like'layayım.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize ne amına koyayım?
Makine kafa. Muhallebi kafa. Çıplak kafa. <laughs> Çal keke çal. Cocusa da öldürmez, cehenneme döndürmez. Aman biterse bitsin be, çok da sikimdeydi yani. Nasıl yaşayacağım lan ben o <laughs> Melis çok kilo aldın, ekmeği kessen diyorum artık.
Evet ya, haklısın.
Bir kere de peki anneciğim de. Nerede çıkardıysan oradadır. Dışarıda pis pis şeylere para veriyorsun ya. Gece yatmak bilmezsin, sabah kalkmak bilmezsin. Anne sen geldin. Hadi ki anne olunca anlar.
Türkiye'nin en iyi yabancı müzik radyosuna güne bomba gibi bir şarkıyla devam ediyoruz.
Bence dünyanın en iyi bilgisayarı sensin.
Cocumuyor ama.
Adamsın ya. Abi lütfen artık cocusun ya.
Hakan Hepcan'ı aldım. Hakan Hepcan benim.
Ne tarafa?
Abi Cocumuyor tarafına gideceğim ben.
Karşıda mı orası?
Anne!
Ne yaptın be Hakan? Yapma öyle ya.
Anne çok acıktım, yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. En azından ben milleti açıp oramı buramı göstermedim yani.
Ulan seni orospuların
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde.
Takip edeni takip ederim. Bana gel, hemen takipleşelim. Hızlı takip. Sevimli takip. Takip.
Yanıma gelsene. Sımsıcak geceler, ateşli dakikalar. Seni bekliyorum.
Hakan iyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi misin?
İyiyim ya.
Hakan.
Amına koyacağım bakalım bak. Amına koyacağım.
Hadi canım, içmeyecek misin?
E hadi bir tek içeyim bari. Gecenin sonu. Ne kadar zulmetsen.
Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, mucitlerle olsun ben
Aday bile değildiniz.
Erkut, bana hayatın anlamını bir saniyede öğretir misin abi?
Tabii. Al amına koyayım.
Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodu?
We've got the power to be one. Aşkım tamam sevgilim. Bana gelsene. Hasta mısın?
70.000 keyfi. Cocumuyor.
Bir bitmediniz amına Merhaba ben Tarkan.
Aynen bir bitmedin amına.
O da benim gibi götü karamelli, serserim deli dolu derler. Merhaba ben Tarkan. Yanarım, sanal bebeklerime yanarım. Yürü bakayım, yürü bakayım. Yürü koçum benim. Dön bakayım bana. Aslanım benim be koç.
Geçti aklımda doldu. Doldu. Yapma.
Hakan Bey cocumuyormuş.
Esta Jojo
Sinno işte cocumuyor.
Eskisi kadar cocumuyormuş.
Korkma. Kimse görmedi bizi.
Allah dediğin gibidir.
Gözlerinde bulut görmek istemiyorum Bihter.
Çorap. Çorap. <laughs> Alo, Bursa ne haber? Kızım akşam Serdar varmış Sole'de. Ha, Berkcan alacak bizi yapma evden. Ha, Berkcan'a bitiyorum ya. Birader bu Batman dövmesi mi?
Evet.
Bir bitmediniz anladım. Cocumuyor ama. Cocumuyor ama geldi hanım. Cocumuyor ama. Cocumuyorlarımız var. Abi bu şarkı baydı ya, değiştir.
Niye abi?
Has siktir oğlum. Abi cocumuyor. Alo Buse. Kızım Berkcan'ın babası iflas etmiş. Aynen tipsizin tekil ya mal.
Bak beni çekme. Lütfen. Çekme Hakan.
50.000 keyfi. Amcana sakso çek. Oh my god. Şu güzel ortamı boket. Sen nasılsın evladım? Okul iyi mi okul? Aman dikkat edin kendinize, dikkat. Aman çok kötü. Allah sen çok büyük yarabbim. Karşınızda Ziya Türk Beykoz yürüyüşü.
Yüzünde en sahici gülümseme. Onların mutluluğunu alkışlayacağım.
Sevgiliniz yok mu? Çok mu yalnızsınız? Bize ne amına koyayım?
Hello sir.
Hello.
Say Cocumuyor ama.
Did you me ama?
Abi Vine'dan kız düşüyor mu ya?
Abi tabii ki de ya. Ali Sami iyi akşamlar. Fenerbahçe 1, Rüştü 2, Hacı. Bana kalktı.
Oha, Justin Bieber.
Hello. Gece bahçede onları gördüm.
Kimleri?
Hakan kızla Ziya'yı. Bihter.
Canım.
Cocumuyormuş.
Biliyordum.
Ziya Cem seni sordu. Profiterol. Of, eve yine yalnız dönüyorum ya. Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Ha, ha. 1, 2, 3. Yapsana lan! Cocumuyor ama. Cocumuyormuş. Cocumak nasıl komik değil mi?
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. Adamı hasta etmeyin. Bir hastanede konuşturmayın.
I'm at Cadde Midpoint W/26 others. Merhaba, ben Emre Altuğ.
Hoşça kal.
Tabii tabii alıyoruz ihaleyi. 72 trilyon mu? <laughs> Bunlar da para mı?
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. Yıl dönümü.
Hayır Melis öyle eve gittin yani. Bravo, alkışlıyorum aşkım yani. Bravo yani, bravo. Hayır biliyorsun ya, sinir oluyorum orospuya. Ya şimdi saçmalama. Emre benim çocukluk arkadaşım, yıllar biz onun aynı yatakta falan uyuyoruz da hiçbir şey olmaz yani. Sen kıskandın mı beni? Kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım. Pardon, o içtiğiniz cocumuyor mu acaba?
Anan.
Pardon. Cocumuyor ama dizisinde siz mi oynuyorsunuz acaba?
Ben epeydir işsizim ya.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Can make me feel the colors that you bring. Ben seni televizyonda görüyorum. Kime?
<laughs>